Arkadaşlar merhaba. Bugün size Pro Kamp çok fonksiyonlu kamp anahtarlık fenerli kamp anahtarlık modelini tanıtacağım. Ee, daha önce siyah küçük olan modellerden kullandım ancak e, kimisi sahte oldu, kimisi de güzel olmasına rağmen çok fazla pili dayanmıyordu. Ee, sonrasında bunu rast geldim ve bunu aldım. Bugün kargodan geldi. Ee, dışarısı, dışında metal bir kutuyla, güzel bir kutuyla göndermişler. Ürünümüz bu şekilde. Birazcık büyük. Yani cebime anahtarlığı atayım e, şeklinde düşünürseniz birazcık büyük olduğu için sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ancak çantanız varsa veya e, bununla ilgili olarak arabaya koyabilirsiniz. Onun haricinde bu şekilde yedek U S B Type-C kablosu çıktı. Bunu yedek olarak, kurtarıcı olarak kullanacağım. Zaten bütün neredeyse ürünlerim Type-C. Elektronik ürünlerim. Bayağı bir fonksiyonu var. Beğendim ve sağlam görünüyor. Ürün aynen bu şekilde, bu büyüklüktedir. Diğer olanla karşılaştırmak için şöyle göstereyim size. Diğeri yanında bayağı küçük duruyor ve ince duruyor. Şöyle koyabilirsek göstereyim size. Birazcık durmakta zorlanıyor ama yaptığımız zaman bu şekildedir. Bu biraz daha cebe uygundur ama ee, çok da iyi değil açıkçası. Plastik kalitesi olsun, ışığın süresi olsun çok da iyi değil. Buna baktığımda ilk dikkat çeken bu oldu. Bu mercekli. Şöyle koyduğunuz zaman, e, örnek veriyorum bir cisim koyduğunuz zaman onu büyütebiliyor. Tabii ki çıkmıyor. Baştan başlayalım. Şurada kesici özelliği var. Hani çok da elinin girebileceği bir yer değil. Ee, bura emniyet kemeri kesme, çok acil durumlarda o şekilde tanıtılmış. Onun haricinde ip olur, bir şey olur, bir bağ olur, plastik bir şey olur, böyle kesmek için kullanılabilir. Buraya anahtar takabilirsiniz. Ee, onun haricinde kendi standı var. Dik tutabilirsiniz bu şekilde. Ee, aynı zamanda burada mıknatıs kısmı var. Ee, çok fazla deneme imkanım olmadı. Ee, ancak sağlam, yani gerçek metal çelik bir şey varsa orada denedim ama düşmedi. Ee, o açıdan bakınca örnek veriyorum kaputa falan takmada sorun olacağını düşünmüyorum. Ancak biraz ağır. Şurası tamamen metal. Şu üst kısmı. Onun haricinde e, burada çakmak bölümü var. Çakmak da başarılı gayet. Şöyle basalım. Anlık olarak çakmağınız yoksa Burada şarj göstergesi vardır. Ürünün tamamen şarjını göstermekte burada. Onun haricinde şurada yıldız tornavida, şurada düz tornavida var. Onu buraya takabilirsiniz. Şurası, şu kenarlarının plastik olması beni birazcık şey yaptı. Yani çok da işleyeceğini düşünmüyorum ama anlık kurtarıcı olabilir tabii ki. Aynı zamanda bununla cam kırma için buraya da takılıp vurulabilir. O şekilde de bir dizayn yapmışlar. Şöyle anlatayım. Şöyle vurabilirsiniz. Acil durumlarda. Onun haricinde burada düdük kısmı var. Acil durumda buradan üflemek, sesinizi duyurmak için. Kamp olur, farklı bir durum olur. Kaza durumlarında kullanılabilir. Anlatırken unutuyorum. Çok fazla fonksiyonu var çünkü. Ee, şuradan çakmak çalışıyor soldakinden, sağdakinden ışık modları var. Şuradan Type-C girişi var. Şöyle görebilirsiniz. Onun haricinde buradan şişe açabilirsiniz. Onun haricinde bakalım başka. Işık modlarına bakalım mesela. Birazcık gözü alacak boyutta, bilginiz olsun. Ve gerçekten güzel aydınlatıyor. Bu birinci mod mesela. Turbo modu var. Uzun basıyorsunuz turbo oluyor. Daha büyük bir ışık. Tekrar basıyorsunuz kapanıyor. İlk mod normal mod. Uzun basarsanız turbo mod. Tekrar basarsanız e, düşük mod biraz daha. Tekrar basarsanız sarı ışığa dönüyor. İkinci sarı ışıktan sonra düşük sarı ışık. Kırmızı ışık. Sonra da sinyal lambası kırmızı ışık olarak yanıyor. Yani kaza ikaz lambası gibi, yerinizi belli etmek için de. Bu şekildedir arkadaşlar. Ben gayet hani aldığıma memnun oldum. Çünkü diğerleriyle, diğeriyle kıyasladığımda e, çok daha fonksiyonu fazla. Aynı zamanda çok daha sağlam. Metal bir ürün. Şöyle yandan bakınca biraz balığa benzettim ama pirana gibi duruyor. Gerçekten güzel, kullanışlı. Yani herkesin çantasında, e, arabasında bulunması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde dediğim gibi yaklaşık iki saatlik bir e, ilk modda denemem oldu. E, onun haricinde şurada şarj yaparken lambalar yanıyor. Az önceki mavi ışık yanıyor. Ben aldığımda tanesi iki yüz on beş liraydı.
Ee, şu an iki yüz civarlarında tekrardan. Kuponlarım vardı, onları kullandım. Tanesi iki tane aldım ben. Tanesi e, iki yüz yani pardon yüz otuz lira civarına bir şey geldi, yani o civara geldi. Şunlar zaten yaklaşık yüz liraya satıyorlar, yüz yüz elli lira arasında. Ya pratik ama küçük. Çok fazla da fonksiyonu yok. Sadece ışık fonksiyonu var. Şurada mıknatıs var. Açacak diyorlar ama çok sağlam değil. Bunların demirleri varmış. Ben, benim aldıklarım demir çıkmadı. Kırılabiliyor diyorlar bu şekilde. Bunlar plastik. Ama şu onun yanında çok daha iyi duruyor. Ee, çok fazla internet imkan, internet üzerinde bunun açıklamasını yapanları görmedim. Sadece ürün yorumları yapanları gördüm. Bulduğum güzel pratik ürünleri bu şekilde paylaşacağım. Kamera açısı çok fazla e, iyi göstermiyor ancak ilerleyen zamanlarda aldığım ürünler için paylaşımlar yapacağım tekrardan.